Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Mount and Blade Warband çekiyoruz ve modlu çekiyoruz. E, çerilerin uyanışı diye. Şimdi arkadaşlar e, biraz ba- bahsetmek istediğim bir husus var. E, modlu gelmeyecek artık. Hatta biz Aybars'ta Aybars'ta bir video çektik. Bu videonun e, kapağı şey videonun hazırlayacak o. Daha doğrusu videoyu yükleyeceğim. O hazırladıktan sonra. Oradan ara videoyu yükleyince e, oradaki zaten ben gerekli açıklama, açıklamaları yaptım videoda. Video da çok çok uzun oldu ama boş geçti. Neyse arkadaşlar, e, bu arada bu tarih on sekiz Mart'ta çekilmektedir. Yani e, Çanakkale Savaşı. Buradan da herkesin yani Çanakkale hani buradan <laughs> konuşamadım yalnız. Bütün Çanakkale şehitlerimize Allah Allah'tan mekanlarına cennet nasip etsin, ha, nasip etsin. Şimdi arkadaşlar e, şey şeyler uyanışı diye bir mod. Bu ben moda girerim. Haritayı biliyor muyum bilmiyorum. Hiç oynamadım. İlk defa gireceğim bu moda. Eğer modun linkini istiyorsanız e, yorumlarda bunu bana bel- belirtebilirsiniz. Yani belirtin ki ben de size ona göre atayım. Ee, izlenir diye düşünüyorum. Bence güzel bir seri olacak. Ee, burnum tıkalı. Biraz konuşamıyor olabilirim. Hastayım çünkü. Daha yeni atlatmaya çalıştım ilaçlar sayesinde. Oyunun oyun başlatılsın bakalım. Ee, bir senaryoyla başlıyoruz galiba. Kürşat ve kırk Çerisi diye hani biliyorsunuz. Belki aranızda bilenler vardır. Kürşat ve kırk Çerisi Çin'de bir isyan başlatıyor ve isyan yürütülüp bayağı e, gayet biliyorsam ilerliyor yani. Gerisini bakalım göreceğiz. Çünkü oyun senaryosu bayağı güçlü. Bakalım ne yaşayacağız. Merak ediyorum. Warband oynamayalı da bayağı oldu yani. iki üç üç ay oldu, evet. Ee, şimdi tamam. Evet bakın Ali Emre, şöyle söyleyeyim size, e, bu modun yapımcısı Anadolu bin üç yüz yirmi yapımcısıyla aynı kişi yapmıştı bu modu. Ee, onu söyleyeyim.
Tamam. Herkes e, dilimiz. Şimdi gök tengri yapacağım çünkü o dilime göre ve bir Türk'üz mantıken. Oğuz Türk'ü mü, Hun Türk'ü mü? Hun Türk'üz mantıken, evet. Şimdi hangisini seçsem? Bu arada cidden iyi bayraklar vardı az önce galiba. Bir daha görmek istiyorum. Evet. Ben, bakın ee, Uygurlar ya, ya da Uygurlar değil ya. Hunların bayrağı. Evet. Karamanoğulları Beyliği ne alakalı? İsrail gibi. Neyse. O zaman arkadaşlar Turan olarak ya bunu seçeceğim ya bunu seçeceğim. Hangisi? Ee, karar veremedik mi? Olabilir ya. Bu. Tamam, bunu seçtim. Ee, kaydetmeden çıkma hakkımız ne? Kaydetmeden çıkmak olmasın. Neyse orada biz kaydet çıkabiliriz. Evet, böyle yapalım. Buna bir gitsin. Bu arada şemsiye verilmiş, börk verilmiş, Türk şarmor verilmiş. Neyse. Okey, tamam. Evet. Ticareti şey yapmışlar. Bak oyunda galiba bazı yerler İngilizce mi bilmiyorum. O da dediğim gibi ilk defa oynuyorum. Buraya hatta ne koyalım ya ismimize? Ee, şey koyalım mı? Ama Göktürklerin yükselişi ya. Ne koysam? Gökhan mı koysam? Gök. Göklerin Hanı. Yok. Ne koysak arkadaşlar? Ben kararsız kaldım şu an. Direkt Mahmut deyip geçsem mi acaba? İsim, isim neden değiştirildi? İsim öneriniz varsa da yazabilirsiniz. Yani benim sevdiğim bir e, stil var. Onu yapacağım. Biraz niye geri geri gittim ki bilmiyorum. Evet, cilt bu olacak. Okey. Tamam. Benim zaten Warband'da kullandığım tip bu. Her zaman. Her modda. Kürşat'ın dediğim gibi Kürşat'ın ordusu ile Çin sarayını ba- basmaya geliyoruz. Haydi bakalım. Bir bismillah. İsyan zamanı. Haydi bakalım isyan zamanı. Kürşat seninle konuşmak istiyormuş. on üç Mart altı yüz otuz dokuz arkadaşlar. Tarih gerçek. Çin sarayı yakınları.
Efsane ya. Bu arada şu Kilise yakınlar, kilise yakınlar işte direkt Çin'in yanındayız. Efendim Kürşat Bey. <laughs> Direkt konuşalım bir. Gel yanıma Mahmut. Şimdi isyan zamanı fakat sarayın içine Çinli itlere <laughs> saldırmadan önce seninle konuşmam gereken bir konu var. Sizinle dinlemekteyim efendim. Tamam. Tamam. Bir dakika. Konstantinopolis yanındaki Alfred denen adama götüren. Bize bir heybe tarzı bir şey verecek. Ha, kağıt. Zor durumda kalırsak zamanı gelince anlayacaksın aslanım. Zor durumda kalmayacağız efendim. Kalırsak da elimden gelen her şeyi ardıma koyacağımı bilmenizi isterim. Biliyorum ki Mahmut, şimdi hücum zamanıdır. Hazırlan. Askerler hazırlanın, saldırıya geçiyoruz. Hücum deyip Kürşat'ın ordusuyla hücum diyoruz. Oyun biraz kasıyor gibi. Bir dakika. Oyunun sesi çok açılmış. Osman izliyorum artık. <laughs> Haydi bakalım bir de yiğitler. Bir de Çin kafirlerine. Hücum. Ya muhtemelen arada direkt gittim ya. Oğlum bari çok kasıyor çünkü buradan gözüküyor ya da. Oğlum ne yapar? Yani bence adil değil ya. Ben bir dakika arkadaşlar. Gelin lan şimdi. Ha? Haydi lan sen. Kürşat Bey öldü muhtemelen. Ya siz görüyorsunuz da ben dikkat etmedim herhalde. En az birini alacağım. Hayır. Yes, birini aldım ve öldüm. Şimdi solda ne ama? İngilizcesi olanlar çevirsin işte. Orta Asya'ya git. Oo bir dakika, Orta Asya'ya. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Evet, Doğu Gök Göktürk Kağanı. Evet arkadaşlar. Senaryomuz başladı. Hayırlı olsun. Ee, şimdi bura Göktürk Kağanı, tamam. Bura nereye? Şimdi devletleri tanıyalım. Karluk. Biliyorsunuz e, şöyle bir bilgi vereyim. E, bu arada ben alışmışım ya. E, biliyorsunuz Karluklarla İslam Halifi e, bir dakika. Buraya basalım. İslam Halifeliğinin başında kim var onu merak ettim.
Oo, bir dakika bir dakika. Hazreti Ebu Bekir var. Derebeylere bakın. Halid bin Velid, Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Ebu Rafi, Esad bin Zuri, Zurire, Musa, Musa, Musab bin Ümeyr, Zeyd bin Harise, Said bin Müseyyib, Müseyyib ve Bilal, Bilal, Bilal-i Habeşi. Bir dakika. Oo. Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar. Batı Gök Kağanlığı'yla e, Doğu Göktürk Kağanlığı var ve ha bakın İlteriş Kağan. İlteriş Kağan hala duruyor. E, biliyorsunuz Göktürkler ikiye bölünüyordu. Batı ve Doğu olmak üzere. Batı'da İlteriş Kağan'ın oğlu geç, geçmişti tahta. O da oraya yönetiyordu. Şimdi bakacağız iyice. İyice bir inceleyeceğiz buraları da. O oraya kadar gitmiyor oğlum, bir dakika. Şimdi burada Karluklar var. Karluklara biliyorsunuz Abbasilerle yedi yüz elli birde Abbasiler miydi? Evet galiba. Abbasilerle bir şey yapacağız da. Oğlum bir dur da. Gerçi benim hatam, ben yanlış yapıyorum. Evet. Doğu Doğu Oğuzlar Hanı. Hanı. Ben yanlış yapıyorum. Bu da Çin Hanedanlığı. Ee, Batı Gök Khanlığı yok. Tungus. Evet, Doğu Göktürk. Tamam, Doğu Gök Göktürkler burada. Batılar. Burada Çin. Tibetler. Hindistan. İslam Halifeliği burada. Sa Sasaniler ve Doğu Roma. Batı Roma da var muhtemelen. Yok, Kutsal Roma Germen. Aa, bunlar var ya. Fena ya. Fransa var. İspanya. Bir dakika arkadaşlar. Ekranın şeye gitti. Hemen iki dakika şunu öteki kabiliyetini açıklayalım. Batı Göktürk'ü tanıtım olarak gireceğim. O yüzden biraz yani çok da kısa olmayacak ama video bayağı uzun olabilir. Evet, görüntüye de geldi. Britanya mı? Ee, arkadaşlar ya hayır. Okey. Heh, şöyle. Ben Batı Gök Kağanlığı'nı bulamadım ya. Ah tamam. Batı Gök Kağan, Kağanlık vardı muhtemelen eskiden ağzıma aktarılmış. Batı Göktürkler burada. Okey. Ee, Sırdatuş. Doğru ama burada zaten. Batı Roma yıkıldı mı? Yok. Aa, Kiev Knezi duruyor. Buralar Vikingler, Norveç. Şimdi arkadaşlar haritanın zaten çok büyük bir kısmı kullanılmamış ama bu da buralarda o zamanın şey bilinmez mantıklı. Ee, O zaman e, bir isterseniz Göktürkler'de başlayalım. E, bizim bir görevimiz vardı sanki. Evet. Şuraya basma. Kağıdı Alfred'e ver. Bizim amacımız şu an nereye? Konstantinopolis'e gitmek. Okey. Ama benim birkaç biraz asker toplamam lazım. Şimdi bir hızlı bir envantere bakalım. on sekizde. Bunu bir satacağız o zaman. Benim şey güzelmiş bak. Yüzümdeki zırhlar güzel bence. Yani idare eder. Ee, o zaman bir Astana'ya gidelim ya. Aynen aga. Astana'ya bir gidelim. Buradan pazar yerinden erzak tüccarı diyelim. Bunu bir satalım. O, okey işte. O, okey. Okey. Ee, köy tarzı. Tamam, burada. Ha bu arada muhtemelen e, köyler değil de. Bir dakika ya. Çin Seddi olması lazım. Çok iyi hatırlıyorum. Buralarda bir yerlerde bir Çin Seddi olacak. Ee, yoksa Çin Seddi sonradan mı gözüküyordu ya? Vardı Çin Seddi eminim. Galiba olması lazım. Çünkü mantıken arkadaşlar Çin Seddi olacak. Yani yüzde yüz. Başka bir çare yok. O zaman bir Ruduna köyüne gidelim. Niye ya? Oğlum ben koskoca Mahmut. <laughs> Ben kimim? Ben o beni bey. Bence güzel bu arada. Hani <laughs> Türk köylüsüne göre bence çok fazla çok iyi giydirmiş hazır. Bozkır yok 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 hiç bulaşamam. Yardım edin. Hayır. Of. Eyvallah. Oğlum Allah razı olsun. Okey. Dur ya benim benim Warband'a alışmam lazım.
Your money or your life.
Ya hayda bu ne ya? Para vereyim bari alın lan. Paranızı verin gidin. Bir dakika. E, atlayayım ya alırım bak ben bunları. Ne alaka bilmiyorum. Bu ne oğlum? Bunlar köylü mü emin misiniz lan? Oğlum bunlar köylü der ki. Zırhlı adamlar yani. Cidden zırhlı adamlar abi. Warband'da şöyle bir köylü görmeniz imkanı yok. İmkanı ancak kendiniz üst başını giydiniz.
Bu arada galiba evdeki zırh sağ, e, kılıç çok sağlam. Sa- bayağı sağlam göçertti yani. Oğlum tek mi atıyor bu? Hayda. Oğlum bak ben modu sevdim ya. Arkadaşlar size like atın. Okey, on beş dakika. Güzel, on beş dakika olmuş. Bu video ben bu videoyu ben yirmi dakika anca yaparım. O zaman bu sadece bu savaşı yaparız arkadaşlar. Öldürmeyin lan adamı, yazıktır. Lan iki kişi de almayın. Lan hainler. Hayır. Öldürem. Ya salak mısın oğlum, sen ölme ya. Ha ben hep bunlar var ya, hep var ya, hep ben kurtaracağım zaten. Hayır ya. Okey. Ne tarafa doğru kaçıyor bu? Ha gördüm. Gidebilir miyim? Çok yavaş gibi. Gitmeden yakalarım bence. Son anda bu arada kıl payı kurtardık oley. Yani şu an hiç yaşayan yok. Kaçan da yok. Güzel bu. Ya. Çünkü arkadaşlar yani yapmamız lazımdı böyle bir şey. Bir savaşta da bu arada gerek vardı. İşte piyade olunca alıyorsun arkadaşlar. Yani bu kadar basit aslında bu işler. Talimciye verelim. Bir de bir güce verelim. üç on iki yapalım. Bir tek kılıca verelim. Bir de okçuluğa alalım. Okçuluk biliyorsunuz. Yani Türkler atlı okçuluk yapmıştır. Yani şu zamana kadar hep öyle yaparlar. Hani küçük bir bilgi işte. Görüyorsunuz yani. Hem tarih hem oyun. Bakın nasıl ne kadar iyi bir oyun yani. altı kişiyle ben muhtemelen Konstantinopolis'e giderken bana söverler. O yüzden azıcık daha iyi bir şeyler yapmam lazım. Obaya gideceğim ya. Oba benim dikkatimi çekti. Bir dakika, bu nasıl bir oba askeri? Hey, bak bak bunları alırım ha. Bir dakika. Obada Avşar bayrağı. Obanın lideri. Konuş bakayım. Merhaba ben tamam seni tanışmak. Ben Avşar Bey. Buranın kralı, tanıştığıma memnun oldum. Ben memnun oldum.
Ha, biz O- Oğuzlardan Avş Avşarlarız. Adım Avşar Ha. Buraya Avşar Obası derler. Türklere bağlıyız. Hepsi bu. Oğlum bekle lan, ben o zaman buradaki Avşarları alayım ya. Oğlum beladan orada işte baksana. Güzel tanka benziyor. Aynen. Neyse ondan da bundan aldık hadi. Böyle geçtik. Güzel. Güzel dandik şey sattım zaten. Ee, şimdi arkadaşlar e, bir silah dükkanı oraya uğrayalım. Ya abi niye yeni yeni? Bu ne lan? Zırh dükkanı ne yapayım? Ne yapayım? Biliyorsunuz e, bu şimdi belki çok yakın bir tarihlerde falan. Bir dakika, oha Ötüken bize değil mi? Bu nasıl bir doğru şey lan? Göktürk Kağan'ı. Aa bak bakın Balsagun da bize değil. Karluklara çok yakın zaman yıkmak lazım. Çok kaşınıyor. Ötüken. Neyse. yirmi dokuz asker yetmez. Ama işte işin saçma değil. Bunlar tecrübe de almıyor. Bak ben bunu döverim. Oğlum tecrübe alsanıza. Abi o zaman ben yola çıkayım. Tamam mı? Buradan gerçekten nasıl gidebilirim oraya kadar? Oğlum kaç devlet var orada? Bak şurada duş. Batı Göktürk Kanunu da. Şöyle Batı Göktürk Kanunu'na ara gidebiliriz bak. Şöyle. Önüme ne çıkarsa çıksın Allah Allah. Yine sıkıntı yok. Bir dakika lan. Ee, ben şu an devlete bağlı mıyım? Hoppala. Yok. E, ben Batı'ya bağlı mıyım? O da yok. Okey tamam. İyi, bak, tamam. Yani kısaca kimsenin iki de <laughs> şaka şaka. Yani öyle bir şey tabii söylenmez. Şakası bu arada Konstantinopolis'e girebiliriz. Vay be, Anadolu'ya bak lan. Bir zaman burada hep Osmanlı kurulacak. Te bin dört yüz yıl sonra falan. Hatta bin dört yüz yıl sonra Türkiye'ye geliyor. Evet. Değil mi lan? Doğru. Şey nerede? Konstantine.
Alfred. Oğlum bak sen gelene kadar kıçımı yırttım. Geri giderken alırım sana şey. Moğol askeri mi falan. Geçin. Furkan ne yapıyorsun Allah aşkına? Alfred değil mi? Evet. Konstantinopolis'teki Alfred'deyiz. Muhtemelen şu adam. Evet. Eyvallah. Riyad'ına git ve Alfred'in kızını bul. Tamam, çok mantıklısın. Evet. Neyse. Cenab kuşum odasına gitmiş. İdam. İdam. O ne lan? O ne lan? Bakın bir şeyler odasına. Atları a a atta kimleri kesiyorsunuz lan? Neyse. Yani şey yaptım, korktum ya. Benim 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 selam. Şimdi Riyad burada yani. Gerçi aslında gitmek isterdim ya. Evet, biraz istiyordum. Ee, Kutlu Medine ve Medi Mekke'ye gideriz hatta. O yüzden çok heyecanlıyım. Ya hayır olamaz ya. Abi Riyad'ı nasıl kuşatabiliyorsunuz? Ya Hazreti Ebu Bekir bir şey desene. Bu arada Hazreti Ebu Bekir iki yıl sonra ölüyor. Yani ya bu oyunda böyle bir şey olmasa da.
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Ya gelin ne olacak Allah Allah. Döverim ya ben bunları. Gelin lan. Ee, şimdi bir tamam. Beyler F dört yerleri koyun, koruyun. Ha, Türk köylüsü de kötüymüş lan. Ama kılıç kötü mü iyi mi anlamadım ki. Kılıç tek atıyor bu bazı şeyleri. Bazı şeyleri tek atmıyor.
Okey. Haramileri de keselim mi? Burada çok var çünkü muhtemelen. Bu Allahu oğlum Allahu Ekber diyeyim. Gerçi biz gök gök tengriye inandığımız için şu an. Evet. Türk gelişmiş bu. Çok gelişti falan. Nasıl geliştik bilemezsiniz. Yani var dünyayı fethettik. Evet tabii öyle.
We'll have our pay, or we'll have our fun.
Oğlum saldırmayacaktınız bana. Niye saldırdınız? Salak mısınız? Aman aman ya. Oğlum tek atacağız bunlara. İşte akılsız başın cezasını ay, ay, canları çekecek. Ulan. Uf sağlam vurdu ya. Hain. Kahpe. Kim vurdu? Oğlum, oğlum hepiniz öleceksiniz zaten ya. Çok da direnmeyin. Biri bana değdirdi. Çok hemen çok fena değdirdi. Bundan da olsa. Biraz sıkıntı. Hiç mi vurdu lan? Yok gerçi ama o vurmadı ya. Şey vurdu. Bir tipten biri. Oğlum, senin atın benimkinden kötüdür. Oğlum benim okum olsa senin içinden geçerdim. Bilmiyorsun tabii sen okçuluğu. Beni oraya konuş, konuşturdu ki. Uf. Savaş şu an bizde de adam dönüyor muhtemelen etraflarında. Bizimkiler de ölüyor. Malum. Ya azıcık bunlar yavaş yavaş atlaya geçecek ya. Bekleyin. Bekle içinden geçmeye geliyorum. İçine gir bakayım bir. Tamam geçmiş. Ya salak mısınız? Ha, dur hareket edeceğim değil mi? Tamam öldü. <laughs> Evet öldüler. Ya, umarım öldü. Neyse. Ama Bozkır'da ne kadar yavaş koşuyor anlamadım. Neyse arkadaşlar. Kayıt çok mu uzun oldu? Bence çok uzun oldu. Oho yarım saat kayıt mı izleyeceğiz ya? Neyse. Ben bu kadar planlamıyordum. Alp desem ne olur? Avcı desem böyle olur.
Okey, bu bir de şey diyelim. Gelişmiş. Ha, bir dakika. Ay, gerçekten tamam. O da değil. Tamam. Oğlum daha saldırmayın.
Your money or your life.
Neyse arkadaşlar. O zaman daha da uzatmak istemiyorum. Bir, bir sonraki bölüme veririz artık. Elimizdeki şeyi. Daha doğrusu belgeyi. Yani kızını da alırız orada. Ee, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım iyi bir video olmuştur sizin için. Ee, kanalıma, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, artık bence bir iki üç like'lı falan video gelecek. Yani bu belli zaten. Like, like atın. Umarım bu seri beğenilir. Ben de çekerim zaten. Ve hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.